Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Öncelikle ben ön hazırlık olaraktan zincirimi çektim ve üzerine ikili trabzanımı yaptım. Hemen tekrardan üç zincirimi çektim. Hemen tekrar döndüm. Zincirimle bir de bir trabzan sayıyorum ve buraya iki tane yine ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle üç tane trabzanım olmuş oluyor. Trabzandan sayıyorum ve buraya bir ve iki, üç tane zincir çekiyorum. Her zaman dediğim gibi ipimizin inceliğine, kalınlığına bağlı ve bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı bırakıp altıncı trabzanımın içerisine ikili trabzan yapıyorum. üç tane. bir, iki ve üç. Tekrar araya iki tane zincirimi çektim. bir veya iki, yani ipimizin kalınlığına, inceliğine bağlı. bir, iki ve üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki ve üç zincirimi çektim. Yine bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı trabzanımın tepesine battım. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. üç zincir çekip beş tane trabzanımızı bırakıp altıncı trabzanımızın baş tepesine üç tane ikili trabzan yapıp tekrar iki zincir, tekrar üç. Bu sıramızı bu şekilde yapıp geliyorum. Ve bu sıramı yaptım bu şekilde. Hemen üç tane zincirimi çektim, döndüm. üç trabzanımın üzerine yine üç tane trabzanımı yapıyorum. Zincirimi de trabzandan saydığım için ve hemen buraya iki zincir çektim. Bu aradaki zincirimi yine trabzanımı yaptım. Yine iki zincirimi çektim ve bu alttaki iki trabzanımın arasına çektiğim iki zincirimin arasına buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört tane. bir, iki. Tekrardan iki zincirimi çektim. Yine buradaki araya bir tane trabzanımı yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Yine alttaki Trabzanımın ortasına dört tane trabzanımı yapıyorum. Her zaman söylediğim gibi ipimizin inceliğine, kalınlığına bağlı. İpiniz ince ise beş tane trabzan yapabilirsiniz. Tekrar iki zincir, yine aradaki zincirime bir tane trabzan. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere. Ben yapıp geleyim. Ve gördüğünüz üzere bu sıramı da yaptım. Hemen yine kenardaki üç trabzanımı dönüp döndüm örgümün arka tarafına, hemen yine yaptım. Tekrar bu alttaki yuvanın içerisine buraya iki, üç, üç veya dört tane, her zaman dediğim gibi ipimizin inceliğine kalınlığına bağlı. Hemen araya bir zincir çektim. Yine diğer yanındaki zincirime yine aynı şekilde dört tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç ve dört. bir ve iki zincirimi çektim. Hemen buradaki trabzanları bırakıp yandaki zincirime yine aynı şekilde dört tane trabzanımı yapıyorum. Biraz uzun olması gerek. Siz uzun çekmiyorsanız üç defada da çıkabilirsiniz bu şekilde. Ve dört. Tekrar bir zincir çektim. Yine yanındaki hemen yuvanın içerisine aynı şekilde iki, üç, dört tane trabzanımı yaptım. Gördüğünüz üzere. Bu sağda dört tane trabzanım, solda dört tane trabzanımın arasına bir tane zincir çekiyorum. Ve şu geçişlere iki zincir çekiyorum. Örgümde toparlanma olmaması için her zaman da söylediğim gibi siz yaparken ayarlamanızı, zincirinizi bir az gelirse iki çekebilirsiniz. iki az gelirse üç çekebilirsiniz. Fazla gelirse bir çekebilirsiniz. Çünkü her ip bir farklı olduğu için inceli kalınlı farklılık oluyor. Hemen yine karşıya geçtim. iki, üç Ve dördüncü trabzanımı yaptım. Yani burada trabzanlarımızı bırakıp aradaki boşluklarımızı dolduraraktan devam ediyoruz. Ve tekrar sıramı bitirdim. üç zincirimi çektim. Hemen yine aynı şekilde bu köşelere üç trabzanla devam ediyoruz. Buraya üç tane trabzanımı bir, iki zincirimle üç tane trabzanım tamamlandı. Hemen buraya iki zincirimi çektim. Ve hemen şuraya gördüğünüz üzere buraya dört tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç ve dört. Hemen tekrar zincirimi çektim. iki zincirimi gördüğünüz üzere bu araya bir tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki zincirimi çektim. Yani şu sıramız olmuş oluyor bu sıramız. Şu sıradayız. Tekrar tığıma doladım. Hemen iki tane iki trabzanımın, yani dört sağda dört soldaki trabzanımın arasına, içerisine, ortasına dört tane trabzanımı yapıyorum. üç ve dört. Tekrar iki zincir. Hemen karşıya bir trabzan. Tekrar iki zincir. Hemen diğer iki tane yan yana olup bir zincir çektiğim trabzanın trabzanların ortasına bakın. Şöyle yapayım daha iyi anlatabilmek için. Gördüğünüz üzere buraya, bu araya, altta dolgu olanın üzerine trabzan olan yere tekli. Bu şekilde yaparaktan devam edelim. Ve tekrar yine köşedeki üç trabzanımı yaptım. Hemen şu anda şurayı tekrarlıyoruz. Şu kısmı. Yine buraya üç tane trabzanımı, dört tane trabzanımı yapıyorum. Hemen iki zincirimi çektim. Karşıya geçtim. Ve buraya dört tane trabzanımı yapıyorum. dört. Bir zincir çektim. Yine hemen karşıya dörtlü trabzanımı yapıyorum. üç ve dört. Tekrar iki zincir, hemen alttaki bu trabzanımızı geçiş yapıyoruz. Yani şu anda gördüğünüz üzere şu, şu, şu iki sırayı yapmış oluyoruz. Yani bir sağda bir sola dörtlü trabzan yapmıştık ya. Burayı yapmış oluyoruz. Gördüğünüz üzere. Şurayı atlıyoruz. Çaprazlama yaptığımız için hemen buraya dört tane trabzanımı üç ve dört. Tekrar araya bir zincir. Yine hemen yanındaki zincirime, yuvama yine dörtlü trabzanımı yapıyorum. Ve bu trabzanımı, bu dörtlü trabzanımı geçiş yaparken buraya iki zincirimi çekiyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere. Ben biraz örüp geleyim. Tekrar yani. Gördüğünüz üzere burada, burada ve buraya çaprazlama yapıyorum. Ve gördüğünüz üzere örgümün büyük hali. Şu şekilde şöyle daha net gösterebilmek için şöyle olması şu şekilde yere sereyim. Gördüğünüz üzere bu şekilde tek tığla her türlü örgüde kullanabilirsiniz. İnce iplerle baharlık yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Kalın iple battaniye yapabilirsiniz. Yani örgüm her türlü modele uyum sağlayacak bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.